Herkese merhaba. Gamzenin El Lezzetlerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle ezogelin çorbası tarifi paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok lezzetli, tahıllı, çocuklarımız için de çok besleyici bir çorba. Mutlaka denemenizi öneririm. Ben böyle taneli yapıyorum, blenderdan geçirmiyorum. Bu şekilde daha çok seviyoruz biz. Evet, şimdi malzemelere geçelim. Şimdi kabımın içerisine bir çay bardağı mercimek. Ben ölçüyü çay bardağı olarak kullandım. Dilerseniz siz kalabalık misafirleriniz için yapacaksanız su bardağıyla da yapabilirsiniz. Yarım çay bardağı bulgur ekliyorum. Ve üzerine dörtte bir çay bardağının dörtte biri kadar pirinç ekliyorum. Yani ölçünüz hangi bardakla yaparsanız yapın. Bir tam mercimek, mercimeğin yarısı kadar bulgur, bulgurun yarısı kadar pirinç olacak. Evet, bir baş soğanımı ince doğrayıp tenceremde kavurdum. Tahıllarımı güzelce yıkadım, süzdüm suyunu. Şimdi soğanın üzerine tahıllarımı da aldım ve birlikte kavuruyorum. Bir başta sarımsak doğrayalım üzerine. Evet, tahıllarım epeyce kavruldu. Şimdi yarım yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı salça ekleyelim ve biraz da bu şekilde kavuralım. Yeterince kavrulduktan sonra üzerine suyunu ekleyelim. Dondurucumda benim kemik suyum vardı. Birazcık ondan ekledim. Evet, suyunu ekledikten sonra şöyle bir karıştıralım ve kaynamaya bırakalım. Çorbamızı ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Çünkü çok çabuk dibi tutuyor. Ve suyunu çektikçe üzerine su ilavesi yapabilirsiniz. Ve tahıllarımız güzelce pişene kadar kaynatalım çorbamızı. Evet, çorbam kaynıyor. Suyunu epeyce çekmiş, bayağı bir koyulaşmış gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine ben birazcık daha su ilavesi yapacağım. Öncelikle tuzunu ekleyeyim. Tuzunu ekledim. Şimdi biraz su ilave ediyorum ve tekrar kaynamaya bırakıyorum. Tahıllar iyice pişene kadar uzun süre kaynarsa kıvamı koyulaşıyor. Hem tahıllar güzelce pişiyor. Yani ben 1 saat kaynattım çorbamı. Siz de mutlaka altını kapamadan önce kontrol edin pişip pişmediğini. Evet, benim çorbam pişti. Şimdi üzerine biraz kuru nane ilave edelim.
Evet, kıvam bu şekilde oluyor çorbamızın. Siz su miktarını ona göre ayarlarsınız. Çorbamın altını artık kapatıyorum ve servise hazır. Evet, çorbam hazır. Gerçekten çok lezzetli bir çorba oluyor. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.